Evet arkadaşlar, bugün Kar Vadisi'ndeki şu çıkartmayı gösteriyorum size. Hemencecik gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gittik. Reklam girdi arkadaşlar, bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Geçtik arkadaşlar reklamı. Hemen geldik Kar Vadisi'ne. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın buraya geldiniz ya. Buradan gördünüz mü burada bu çıkartma arkadaşlar. Bu videomuz bitti. Bu çıkartmayı gösteriyordum size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yusuf Enes kanalına, Yusuf Enes Deniz kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Sevgilerle kendinize iyi bakın. Yusuf Enes kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yani Yusuf Enes Deniz kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma. Görüşürüz arkadaşlar. Nerede arkadaşlar olur mu? Evet, ayımız da size görüşürüz diyor arkadaşlar. Görüşürüz.